Selam arkadaşlar. Şimdi Agrot'un analizini yapacağız. Agrot'ta ara düşen trendimiz beyaz olan buranın üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. yirmi T L elli beş günlük hareketli ortalaması ve tam da orada kapattı. Şimdi buraların üzerinde kalıcı olursa, özellikle yirmi T L'nin üzerinde kalıcı olursa ana düşen trendimiz şu yirmi dokuz T L'den geçiyor. yirmi dokuz T L'ye doğru bir hareket yapabilir Agrot. Şartımız nedir? Şartımız yirmi T L'nin üzerinde kapanış yapması. Eğer aşağı yönlü hareket yaparsa on yedi ve on altı T L destek konumunda. Eğer buralarda kırılırsa on üç elli dokuz daha önce dip yaptığı seviyeye doğru bir baskı artabilir Agrot'ta. Şimdi Patek'e bakalım. Patek'te de altmış altı yetmiş beş seviyesini kendi bir dip çalışması yapmıştı ve buradan yukarı yönlü hareketini gerçekleştirdi. elli beş günlük hareketli ortalamanız üzerinde de kapattı. Şimdi önünde ne var? Önünde doksan altı elli beş seviyesine doğru bir hareket var. Ee, hisse seksen bir yetmiş ve özellikle de yetmiş dört elli üç üzerinde kaldıkça doksan altı elli beş seviyesine doğru bir hareket gerçekleştirebilir. Daha önce görüyorsunuz mor trend çizgimize deyip düşüyor. Burada da deyip düşüyor ve en son burayı kırıyor. elli beşi de kırıp üzerinde kapanışını yapıyor Patek.